Eğer bu videoyla karşı karşıya geldinse demek ki zengin olmak istiyorsun. Para durumlarında olan sıkıntıları çözmeyi istiyorsun. Bunun için doğaüstü spiritüel danışmanlık, YouTube ve Instagram, Medyum Mayer diye her yerden, TikTok'ta da varım, Instagram'da ve YouTube'da da varım. Oradan beni izliyorsun. Takibe alıyorsun, yorumlar yazıyorsun, hep benimle oluyorsun. Benimle olan herkesin hayatı kurtulmuştur. Sen de hayatı kurtulmuşlardan olabilirsin. Diyorsun ki ben istiyorum ki bir an önce para bana gelsin. Parayla ilgili sıkıntılarım bitsin. Bunun için ben şimdi elimde tuttuğum Mayerizm'in Sihirli Rehberi kitabından ilham alıp sana öğreteceğim. Bu kitapta özel melek enerjisi var. Cep kitabı olduğu için cebinde, cüzdanında, ne bileyim çantanda, yatağında, yorganında her yerde gezdirebilirsin. Doğaya gittin, bir yerlere gittin, otobüsle gittin, arabayla gittin, yayan gittin fark etmez. Kitap elinde oku. Bol bol bilgiler var. Bol bol ritüeller var. 45'ten fazla ritüel olması lazım ve bu ritüeller senin hayatında olan bütün sıkıntılara çaredir. Kitapla ilgili geniş anlatımlar yapacağım ve en çok bana ne diyorsunuz? Bana diyorsunuz ki ben parasal konuda yolum kapalıdır, işlerim yolunda gitmiyor. O zaman elinize alacaksınız 7 tane kağıt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam mı? Bir tane marker kalem, marker kalem. Kırmızı da olabilir, yeşil de olabilir, fark etmez. Ben kırmızı ile göstereceğim. Ve tabii ki de bir cüzdanınız olacak. Cüzdanı yeni ayda alsanız, yeni olsa çok iyi olur. Veya benden de temin edebilirsiniz. Benden aldığınız özeldir, hüddamlıdır, grupta eğitimlidir. Bir ömür boyu garantili para gelmesi için çalışmadır. Şimdi dedin ki benim bir an önce para durumlarım çözülsün. İşin mi yok? İş mi bulmak istiyorsun? Veya işim var, şansım mı yok? Şansım mı açık olsun? Veya diyorsun ki hiç çalışmıyorum ama para bana gelsin. Doğru mu? O zaman kitabımdaki runelerle seni öğreteceğim ki sen de faydalanasın. Kitabı ya elde edip kendin yapacaksın ya da burada kısa anlatımlarla öğretmeye çalışacağım. 7 kağıt, bir kalem, bir cüzdan ve istenilen renkte mum olabilir. Fark etmez. Mumun rengi önemli değil. Yeter ki mumunuz olsun, yansın, enerji çalışmasıdır.
Gece saatlerinde yapacaksınız veya sabah sübh namazından sonra yapacaksınız. 2 saat aralığı çok güçlüdür. Dedin ki şu an anında yapmak istiyorum, müsaitim. Ev kalabalık değil veya dükkan veya oturduğun herhangi bir kafede bile yapabilirsin. O derecede hızlı çalışan bir çalışmadır. Yeter ki kalemin elinde olsun, yap. 7 kağıda çizeceğim bu runeleri. Bu runeleri Mayer isminin ışığıyla yapıyorsun. Mayer demek ne demek? Mayer meleklere hükmedecek, onları çağırabilecek, yönetebilecek, bütün nasiplerinizi açabilecek çalışmalar öğreten bir insandır. Yıllarca insanlara faydam olduğu için arkadaşlar ben şu an ruhsal alemden ne istiyorumsa yardımcı oluyor. Çünkü adalet, doğruluk, asla hak yememeyin taraftarı olduğum için ve yüksek enerji materyalleri olsun, soydan gelen seyitliği olsun, büyük bir eğitim olsun, yılların verdiği çalışmalar olsun. Bunlar hepsi birikmişliği var. Profesyonelliği olarak size geliyorum ve siz de benim gibi olabilirsiniz. Herhangi bir icazet, eğitim alabilirsiniz. Bunun için iletişime geçeceksiniz. Benimle tanışacaksınız. Ben bir sizi göreyim. Bu eğitimi ne için istiyorsun? Neden istiyorsun dedikte eğer uygunsan sana eğitim vereceğim. Şimdi dedin ki benim param olsun. Bunun için runeler çizeceğiz. 7 tane, bak 7 tane kağıda aynı runeni çiziyoruz. Mayer yazmayı da unutmuyoruz. Tamam mı? 7 köşeye koyulacak bir çalışmadır. 7 köşeye koyulacak. Bir tanesini koyacaksınız cüzdanınıza. Bir tanesini koyacaksınız yastığınıza. Bir tanesini koyacaksınız mutfağınıza. Bir tanesini koyacaksınız iş odanıza. İş odam yok dedikte telefonun arkasına katlayıp koyabilirsiniz. Bu arada evet, kılıfının arkasına koyabilirsiniz bu şekilde. Tamam mı? 7 yere sıkıştırmamız lazım.
Diyelim ki buraya koyduk, tamam mı? Burada Mayer ve Rune olduğu için senin 7 gün okunacağın dua var. 7 gün bu dersi yapacaksın. Tamam mı? Burada duracak, gideceksin, geleceksin, okuyacaksın. Gideceksin, geleceksin, okuyacaksın. Çok zor değil. Tertip çok kolaydır. İstenilen renkte de mum olacak sende. İstenilen renkte de mum olacak sende. Tekrarlıyoruz. Mum yakıyoruz. Mum yoksa istenilen yerde tılsımları çiziyoruz. Cüzdanımıza koyuyoruz. Bir cüzdanımıza koyduk. İki yastığa koyduk. 3 mutfağa koyduk. 4 oturma odası varsa oturma odası, oturma odası yoksa iş odası fark etmez. Oraya koyduk. 5 giriş, evin girişine koyduk. Evin giriş. 6 evin çıkış, yani dışarısı. Giriş içeriden, çıkış dışarıdan. Yedincini de üstümüzde taşıyoruz. Tamam mı? Umarım unutmayacaksınız. Oradan anlamasanız not edin, yazın. Eğer kim anladıysa yorum bölümünde de yazsın, koyacaksınız. Ve size vereceğim esmaları 7 gün çekeceksiniz. Niyet edeceksiniz ki Allah'ım kapılarım açılsın, şansım, yolum açılsın. Mayer isminin ışık görevlileri bana gel, bana yardımcı ol. İşi olmayanın işi olsun, parası olmayanın parası olsun. Herhangi bir blokaj içindeyse kurtulsun. Taha suresi 41 defa, Felak suresi 41 defa, Nas suresi 41 defa, Fetih suresi 71 defa, Ya Rezzak 41 defa okuyacaksın, üfleyeceksin. Okuyacaksın, üfleyeceksin ve niyet edeceksin. Allah'ım tez zamanda yolumu, barkımı aç, şansımı aç. Negatiflerden kurtulayım, para bana gelsin, bolluk ve bereket içinde olayım. Mum eşliğinde de yapabilirsin, mumsuz da yapabilirsin. Yeter ki çiz, o runeye üfle ve niyet et. Taha 41, Felak 41, Nas 41, Fetih 71, Ya Rezzak 41. Tamam mı? Umarım söylediğimi yapacaksınız. Eğer faydasını görürseniz yorumlarda yazın ki senin öğrettiğin bu ritüel bana çok fayda etti. Tez zamanda elime para geldi. Çok mutlu oldum. Evim para gördü, elim para gördü, cebim para gördü. Cüzdanım bolluk ve bereket içinde oldu. Sizler benim verdiğim cüzdanın içine koyun. Arkadaşlar bu cüzdanı elde edenler, elde edemeyenler de elde etsin. Cüzdanın yanında rızk, bereket çalışması geliyor. Mumlar geliyor, tuz, arınma tuzu geliyor. 41 kilit açıyorum, bir tanesini size gönderiyorum. Siz orada açıyorsunuz. Ne yapıyorum, ediyorum. Bu parayla ilgili sıkıntınızı cüzdanla beraber çözüyoruz.
Yüzlerle insan bu cüzdandan fayda görmüş. Fayda görenler, sizden rica ediyorum. Yorum yazın. Bol bol yorumlarda belirtin nasıl faydasını gördünüz. Benim kendime de yazın arkadaşlar. Kendime yazın ki gerçekten de senin cüzdanın böyle mucizeler yarattı. Kim gerçekten de Mayer'i seviyorsa onunla kalacak bir ömür boyu, onun dediklerini yapacak ve şifalanacak. Derste olan arkadaşlarımız yazın ki haftanın falan günleri falan saatte müsaitim, derslerimiz devam. Ürün almak isteyenler yazsın asistana, randevusu olanlar randevusu için yazsın asistana ve randevu isteyenler yazın, randevu oluşturun, görüşelim. Hepinize şifa ve faydam gelsin. Allah'ım kabul eylesin ve diyeceksiniz ki sonra ne yapalım? 41 gün o tılsımlar kalsın sizde dediğim noktalarda 41 gün sonra yakacaksınız, külünü camdan dışarı atacaksınız. Bu ne demektir? O kağıtlar görevini yaptı, bitirdi. Yeni çalışmalara girebilirsiniz. Tekrarını yapabilirsiniz. Her 41 günden bir yenileyebilirsiniz. Yeni ay dönemine denk gelirse çok başarılı olursunuz. Gece saati ve sübh namazından sonra olan saatler kafa rahatlığıyla yapılan ve şifalı saatlerdir. O saatlerde yaparsanız çok çok faydasını görürsünüz. Ve niyetlerinizde Şifacı Mayer'in ışık görevlilerini çağırıyorum. Medyum Mayer'in melekleri bana gel, bana yardım et derseniz daha hızlı fayda görürsünüz inşallah. Bakalım kaç kişi bana yorum yazıp gerçekten kendi sevgini belli edecek. Bekliyorum hepinizi.